Evet dostlar, bugün çok ama çok şaşıracağınız çok gizli taktikler göstereceğim. Hem Livik haritasında hem Erangel haritasında, ama bakın baştan söylüyorum, her bir taktiğe çok şaşıracaksınız. Neyse fazla uzatmadan hadi gelin videomuza geçelim. Ama onun öncesinden sizlerden birer tanecik like, birer tanecik de yorum bekliyorum. Ha bir de abone olup tüm bildirimleri de açarsanız çok güzel olur. Neyse hadi gelin videoya geçelim. Şimdi ilk gizli taktiğimizle başlayalım. Bu taktik için ilk önce bu şekilde canımı götürmeye çalışıyorum. Hatta bir sefer daha atlarsam araçtan gider canımız. Tamam, şimdi taktiğe başlayalım. Diyelim ki bu şekilde canınız azaldı ve sırt çantanızda ne bandaj ne de kit varsa, sadece enerji çuvalı varsa bu enerji çuvalını kit olarak kullanabiliyorsunuz. Bence çoğu kişi bilmiyordur bunu. Bakın şöyle hemen enerji çuvalına tık diyorum. Bakın şimdi canımız ne olacak? Direkt yarısı doldu bile. Kitten daha hızlı bunu içebiliyoruz bu şekilde. Mesela doldurduk canımızı. Bir tane daha içerdim ama boşa harcamak istemiyorum. Birkaç daha taktik göstereceğim sizlere burada. Hatta ikinci taktiğe geçelim. İkinci taktiği de bakın tam burada yeni binada yapıyoruz. Hem de çok güzel bir taktik. Rakipler sizi göremiyor bu taktiği yaptığınız zaman. Mavi alan falan buraya kapandığı zaman bu taktiği uygulayabilirsiniz. Daha sonrasında bir taktik daha da var. Onu da göstereceğim. Bakın içeriye girdik. Taktiği düşünebiliyor musunuz? Burada bir taktik var. Gizli taktik var. Bence anlamadınız ama şöyle yukarıya doğru baktığımız zaman bence şu anda ne yapacağımızı anladınız. Direkt yukarıdaki ışıklar var ya, bu ışıkların en üstüne çıkıp orada durup rakipleri öldürebiliyorsunuz. Nasıl mı? Gösterelim hemen. Bu taktik için hemen şöyle uçma özelliğine tıklıyoruz ve bakın direkt buranın üzerine gelip aşağıya ine tıkladığımız zaman buranın üzerinde karakter kalıyor ve burada ister yere yatarsınız, rakiplerden saklanırsınız. İsterseniz de gelen rakipleri tak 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 diye öldürebilirsiniz buradan kapıdan geçerken. Neyse şimdi ikinci taktiğimize geçecek olursak direkt buranın çatısında da gizli bir yer var. Bak gizli yere geçmeden önce burayı mesela kullanabilirsiniz. Buradan kendinize kavralıp karşıdan gelen rakipleri vurabilirsiniz. Veyahut da şuradan tam karşıdan arka taraftan rakipler geliyorsa da aynı şekilde kavralabilirsiniz burayı kendinize. Ama en güzel yer tabii ki de burası. Bakın burada her taraftan dolayı saklanabiliyorsunuz. Yani önünüz kapalı, arka tarafınız kapalı. Yere yatabiliyor muyuz burada? Yatamıyoruz yere. Ama olsun, mavi alan buraya kapandığı zaman rakiplerden kolayca saklanabilirsiniz. Hatta onları öldürebilirsiniz bile oradan. Neyse şimdi geçelim bir diğer gizli taktiklerimize. Evet, şimdi geldik bir diğer gizli taktiğimiz için Livik haritasındaki köprüye. Bu köprüye de çoğu mavi alanın kapandığını gördüm. Hangi köprüdeyiz? Bakın tam şuradaki köprüdeyiz. Şimdi bu köprüde gizli bir yer var. Hem de alt tarafında. Hemen gizli yere geçecek olursak bakın buradan geleceksiniz.
Daha sonrasında buradan böyle eğilerek eğilerek geliyorsunuz. Buradan şimdi ayağa kalkın, tekrar eğilin ve bakın burada şöyle bir gizli yer var saklanabildiğiniz. Mavi alan kapandığı zaman saklanmak istiyorsanız, rank kasmak istiyorsanız bu yeri kullanarak kolayca rank kasabilirsiniz. Rakipler hiçbir şekilde sizi fark edemiyorlar. Evet, şimdi de geldik bir diğer çok işinize yarayabilecek gizli taktiğimize. Bakın diyelim ki karşıya geçmeniz lazım ve suyu kullanmanız lazım. Bildiğiniz gibi suda karakter yavaşlıyor, yavaş yavaş geçiyor ya karşıya. Şimdi karakteri nasıl hızlandırırsınız, nasıl karşıya geçersiniz onu göstereceğim de. Bir yerden araç sesi vardı. Ha, sis falan da atılmış. Neyse, şu anda bir riske girip suya girebilirim. Aynen. Diyelim ki şimdi karşı tarafa geçeceğiz. Rakiplere rush yapacağız. Bakın çok yavaş bir şekilde karşıya geçiyor. Ama bakın şuradaki butona tıklarsanız direkt koşuyormuş gibi karşıya geçebilirsiniz yüzerek bu şekilde. Ve kolayca rakiplere fark edilmeden aralarına sızıp onları öldürebilirsiniz. Evet, şimdi geldik bir diğer gizli taktiğimize. Bu sefer Erangel'a geldik. Bakın mavi alan nereye kapanıyor? Tabii ki de militerinin üzerine kapanacak gibi gözüküyor bu mavi alan. O yüzden şimdi sizlere militeride yapabileceğiniz 2-3 tane gizli taktik göstereceğim. Ama her birine dediğim gibi çok şaşıracaksınız bu taktiklerin. Hemen oraya gidelim. Evet, şimdi militeride yapacağımız taktiklerin ilkiyle başlayalım. Bu taktik için şuradaki radyo kulesi var ya, bu radyo kulesinin ilk etapta üzerine çıkacaksınız. Şimdi buraya çıktıktan sonra da şöyle geliyorsunuz bu köşeye. Hatta enerjimizi hiç yenilemeyelim. Yeter bu enerji bize. Daha sonrasında karşıdaki bacalara doğru gidiyorsunuz ve bacaların içerisine bu şekilde bu taktikte girebiliyorsunuz. Şöyle mesela çıktık buradan. Yana doğru atlarsak bakın burada saklanıp rakipleri öldürebilirsiniz burada kolaycana. Düşünsenize bakın şu anda mavi alan buraya kapanacak ve burada olduğunuzu rakipler bilmiyor. Bu taktikte kolayca rank kasarsınız. Evet, şimdi geldik ikinci taktiğimize. Bu taktiğimizi yapabilmek için de C evlerinin yanında bir katlı ev var ya, bunun içerisine geldik. Burada da çok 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 gizli bir taktiğimiz var. Siz biraz düşünün, ben o ara enerjimi yenileyim. Hatta like atmadıysanız like da atabilirsiniz. Taktiğimiz şuradaki demirlerin üzerine çıkmak. Hepsinin üzerine çıkabiliyorsunuz. Mesela şuradakinin bile üzerine çıkabiliyorsunuz. Nasıl mı? Hemen uçma özelliğine tıklayıp direkt buranın üzerinde yine tıklarsanız buraya da saklanabilirsiniz rakiplerden. Hatta rakipleri öldürebilirsiniz bile buradan. Mesela şu kapıdan rakipler girdiği gibi bu şekilde öldürürsünüz. Ve hatta burayı beğenmediniz mi? Hemen vakit kaybetmeden karşı taraftaki demirin de üzerine çıkabilirsiniz. Ve hatta beğenmediyseniz tam orta taraftaki demirlerin üzerine de çıkıp buradan istediğiniz gibi hem saklanıp hem de rakipleri öldürebilirsiniz. Şimdi geçelim üçüncü taktiğimize. Öyle ileriye doğru gidelim. Aa, yukarıda rakip. Tamam tamam, gördüm bunu. Hemen şöyle enerjimiz hazır bir şekilde dursun. Şu aradan vurabilir miyim onu bir bakalım. Dürbünüm yok ama belki bir şans vurabilirim onu. Hemen bir bakalım neredeymiş rakip. Ha, gördüm rakibi. Dürbün yoktu değil mi ya? Yok, neyse şöyle bir vuruş deneyelim. Kafa gitti. Tamam.
Kaçtı ama canı çok az. Böyle durumlarda hemen rush yapın. O canını yenileme derdinde. Siz de hemen bu şekilde gelip merdivenlerde çok güzel yerde kaldık bu arada. Hemen yukarıya doğru çıkalım. O şu anda canını yenileme derdinde çünkü. Bana doğru geliyor. Gel bakalım. Tamam. Bunu bu şekilde kolayca öldürdük. Şimdi geçeceğiz bir diğer taktiğimize. Şöyle birazcık lootuna bakalım bunun. Aha, işaret fişeği varmış bunda. Tamam. İşaret fişeğinin acaba bir tane mi mermisi var? İki tane mermisi varmış. Güzel güzel. Birazdan yapacağımız taktiğe rakipler de gelecek o zaman. İyi seyredin. Şimdi geldik bir diğer gezi taktiğimiz için militerinin arka tarafına. Bakın şu anda görüyorsunuz haritadan. Burada şöyle kocaman su kuleleri var ya, bu kulelerin üzerine tek seferde uçarak çıkabiliyorsunuz. Bakın tek seferde hiç uğraşmadan çıktık gördüğünüz gibi. Şimdi burada hemen işaret fişeklerimizi atıp rakiplerin buraya gelmesini bekleyelim. Ve bu yer ne kadar güzel birazdan fark edeceksiniz siz de. Hemen şöyle bir tanesi gitti. Hemen ikinciyi de yollayıp rakiplerin buraya rush yapmasını bekleyelim. Evet, şu anda karşıdan rakipler buraya doğru rush yaptı. Hoş geldiniz kardeşim. Ufaktan ses yapalım ki dursunlar. Tamam. Şimdi biraz daha yakınlaşmalarını da bekleyebilirim. Veyahut da güzel bir zamanlama bulabilirsem buradan da sprey atabilirim onlara doğru. Neyse, şimdi bombamı hiç harcamak istemiyorum. En azından birisini düşürelim, sonra atarız. Bayağı canları gitti. Tamam, bir düştü en azından. Aynen, gitmedi. Çıktı rakip. Gördüğünüz gibi bu yer o kadar güzel ki direkt rakipleri öldürebiliyorsunuz. Mesela son rakip bizi fark ettiği halde kolayca öldürebildik onu da. Bu yerleri bence kullanarak kolayca rank kasabileceksiniz. Hem Livik haritasında hem Erangel haritasında. Evet dostlar, bugünkü videomuz da buraya kadardı. Böyle videoların daha fazlasının gelmesini istiyorsanız sizlerden birer tanecik like, birer tanecik de yorum bekliyorum. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.